Arkadaşlar merhaba. yirmi üç Mayıs iki bin yirmi üç şirketlere ait haberleri kanalda sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Bu videoda anlatacaklarım da yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Almak satmak sizlerin takdiri. Şimdi kaptaki haberlere bakacağız arkadaşlar. Şu SASA hissesinde soran yazan arkadaşlar var. Zaten Sasa'nın ben beş gün önce teknik analiz yönünden bir video paylaşmıştım. Bugünden sonra Sasa'da ciddi bir yükselme oldu arkadaşlar. Da şu anda burada tabi bölünmeden önceki fiyattı. Şu yeşil çizgi iki yüz günlük hareketli ortalamaydı. Şu anda grafik henüz daha güncellenmemiş. Şu anda kırk dokuz nokta dokuz T L. Bugün aslında SASA kırk dokuz yetmiş altı, yüzde sekiz yine yükselişte arkadaşlar. Bölünme gerçekleşti. Zaten bu videoyu izleyen arkadaşlar beş gün önce paylaşmıştım. Eğer ben paylaştıktan sonra aldılarsa herhalde bir yüzde yirmi Sasa'da kazanmışlardır. Borusan hissesini de soran arkadaşlar var. Borusan, Borusan arkadaşlar yirmi yedi T L'deyken ben katıl tarafındaki üyelerle bu hisseyi paylaştığımda o zaman tarih otuz Mart'tı arkadaşlar. Bakın otuz Mart iki bin yirmi iki idi. otuz Mart iki bin yirmi iki şuralar arkadaşlar yirmi yedi T L'de ben paylaştıktan sonra hisse bir seneyi geçti tabi. yüz yetmiş yedi T L'ye geldi. Şu anda da Borusan yüzde beş nokta dokuz yükselişte. Yani şuradan itibaren beş kat gitmiş arkadaşlar. beş kattan daha fazla bir yılda gitmiş. Şu anda tabi bu hissede bayağı bir primlendi. Ee, R S I, C C I bunları bir gösterelim. C C I şu anda yüz altmış altılarda, R S I'da yetmişli seviyelerde. Borusan tarihi zirvelerinde arkadaşlar. Dolar bazlı grafiğe baktığımızda ise şu daha önce gördüğü zirve yirmi dört Nisan iki bin yirmi üç. Buraları biraz geçmiş. sekiz nokta dokuz dolardı arkadaşlar. Yani yine dolar bazlı grafikte zirvelerde ama şurada mesela on sekiz Ocak iki bin yirmi bire göre oranın zirvesine göre yüzde, yüzde yetmiş bir yükselişte toplam sekiz yüz elli dokuz günde dolar bazlı grafikte arkadaşlar böyle. Şimdi kaptaki haberlere bir bakalım. Kosmos Yatırım'ın yeni iş ilişkisi haberi paylaşılmış. Neymiş bu haber? Bağlı ortaklığımız Kosmos Mühendislik A Ş yurt içi müşterisi ile yirmi iki Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde yurt içinde endüstriyel bir tesisin proses, mekanik projelendirme ve uygulama işlemlerine yönelik sözleşme imzalanmıştır. Sözleşme tutarı K D V hariç yaklaşık yirmi dört milyon T L'lik bir işmiş arkadaşlar. Şöyle hızlıca diğer haberlere bir bakalım.
İmaş Makina'nın bir haberi var. İmaş Makina'nın da bir grafiğine bir bakalım. Evet, bu hisseyi de ben paylaştığımda yirmi iki T L'deydi arkadaşlar. Bunu aslında katıl tarafındaki üyelerle paylaşmıştım. Buradan da sizlere söyleyeyim arkadaşlar. Ben on Mayıs'ta paylaşmışım. on Mayıs'a bir bakalım. on Mayıs. Evet, on Mayıs'ta şuradayken katıl tarafındaki üye arkadaşlarla yani hisse fiyatının uygun olduğunu düşündüğüm için paylaşmıştım yirmi iki T L'de. Ben paylaştıktan sonra on üç günde şu anda ise yüzde yirmi yedi yükselmiş on üç günde. Bugün de yirmi sekiz yirmi altı, yüzde bir nokta altmış beş yükselişteymiş arkadaşlar. Yani bayağı bir düşürmüşlerdi. Ben de uygun fiyatlarda diye katıl tarafından üye olan arkadaşlara paylaşmıştım. Bugün bunu sizlerle tekrar paylaşayım arkadaşlar. İmaş Makine ile ilgili haber, yeni siparişin alınması. Haber de şöyle. Şirketimizle yurt dışında mukim müşterimiz arasında toplam on sekiz milyon iki yüz elli bin dolar bedel ile imzalanan günlük altı yüz ton, beş yüz ton, üç yüz ton ve iki yüz tonluk un fabrikaları ve günlük yedi yüz ve beş yüz tonluk yem fabrikaları kurulum ve devreye alınması sözleşmelerine istinaden şirketimiz hesabına peşinat ödemesi yirmi iki Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde ulaşmıştır. Sözleşmeye göre tesislerin iki bin yirmi üç yılı içinde sevk edilmesi planlanmaktadır. Evet, İmaş Makine ile ilgili böyle bir haber. Şu grafiğine bir daha bir bakalım arkadaşlar da. Wave Trend, Bollinger Bandı, bir de Fisher. Şu aşamada günlük grafikte olumlu, üç indikatörde olumlu sinyal vermiş. Yani ilk etapta şu Bollinger Bandı'nın üst çizgisi hedef olabilir arkadaşlar. Oraya kadar hala yüzde otuz birlik bir potansiyeli var. Günlük grafikte arkadaşlar. Evet, şu anda İmaş Makine'de durum böyle. Şöyle bir de Fibonacci fiyat grafiğimizin üzerine atalım. Fibonacci'ye göre destek yirmi üç on iki, direnç de otuz dört yirmi dört arkadaşlar. otuz dört yirmi dörde kadar yüzde yirmi birlik bir potansiyel yukarıya kadar, dirence kadar var. Altta desteğe kadar da yüzde on yedi nokta yedilik bir mesafe var arkadaşlar. Evet. Diğer haberlere bir bakalım hızlıca. Europower Enerji'nin faaliyet raporu paylaşılmış. Yani bu Europower'ı, onun da bir grafiğine bir bakalım da arkadaşlar. Bu hisseyi de ben paylaştığımda bir düşüş yaşıyordu. O düşüş aslında güzel fırsattı.
Eyüp V R. Yani şurada bakın e, halka arzdan sonra hisse, bunu kanalda paylaşmıştım sizlerle. Hisseyi yüzde doksan yükseltmişlerdi. Tabii şu düşüşte kimse hisseye dokunamıyor ama şurada bir düşürdüler hisseyi yüzde yirmi sekiz, hatta şuraya kadar yüzde otuz düşürdüler. Ama bu düşüşün bence bir fırsat olduğunu paylaşmıştım. Bu dipten itibaren şu ana kadar yüzde otuz sekiz yükseldi. Kaç günde? on üç günde. Bugün yüzde beş nokta altı düşüşte ama şu dipten itibaren eğer alan olduysa on üç günde yüzde otuz sekiz civarında bu hissede bugün satsa bile kazançlı çıkmıştır arkadaşlar. Yani güzel işler alıyor. E, Kap'ta da sanki bugün haberi var. Gördüm de e, şu anda daha o habere gelemedik arkadaşlar. Çünkü şu anda dün haberlerine bakıyoruz. Bugün e, Europower Enerji ile ilgili bir haber paylaşıldı. Astor'un bir yeni iş ilişkisi haberi var. Ona bakacağız. Bir Europower'a bir daha bakalım haberine. Evet, şurada ihale süreci ile ilgili bir haber arkadaşlar. üç Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde kamu aydınlatma platformunda yapmış olduğumuz bildirimde şirketimizin T H Genel Müdürlüğü tarafından üç Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde gerçekleştirilen bir ihale arkadaşlar. Burada Barhal Havzat T M yapım işi konulu ihaleye katıldığı ve en avantajlı fiyat vererek ihalede birinci olduğu bildirilmişti. T H Genel Müdürlüğü İhale Komisyonu tarafından şirketimize işin uhdemizde kaldığına dair komisyon karar yazısı yirmi üç Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde iletilmiştir. İşin baz bedeli seksen beş milyon dört yüz sekiz bin beş yüz elli T L'dir. Kamuoyuna duyurmuşlar böyle. Güzel bir iş, seksen beş milyonluk bir iş. İş şirketin uhdesinde kalmış. Umarım firma için ve yatırımcılar için hayırlı olur arkadaşlar. Bu videoyu burada sonlandırayım arkadaşlar. Astor'un haberlerini ayrı videoda sizlere aktaracağım. Uzun olduğu zaman yüklemesi biraz e, zaman alıyor. Bundan dolayı videoyu çok fazla uzatmayacağım arkadaşlar. Bu videoda anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Şirketlerin haberlerini kanaldan takip edebilirsiniz. Videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Eğer isterseniz katıl tarafından da kanala üye olarak orada sizlere özel paylaştığım hisselerin videolarını izleyebilirsiniz arkadaşlar. Hepinize tekrardan bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.